Herkese merhaba. Ben Kosta. Soyadım Arslanoğlu. Şu anda Glifada bölgesindeyim. Glifada Atina'nın güney semtlerinden ve Atina şehrinin en lüks semtlerinden bir tanesi olarak düşünülüyor. Yabancılar buradan mülk alımı konusunda çok çok işlem yapıyor. Burası çok revaçta bir yer. Bu caddenin ismi Saki Karayorga Caddesi. Bu yolun sonu Glifada'nın çarşısına çıkıyor. Gördüğünüz gibi buradaki evler çok çok yüksek evler değil. Yunanistan genel olarak çok fazla yüksek binalara izin veren bir ülke değil. Dikey mimari Yunanistan'da çok kısa boylu. <laughs> Buradaki binaların en yükseği 20 katlı ve buna kule diyorlar. Türkiye ile karşılaştırılırsa komik gerçekten. Şu anda Saki Karayorga Caddesi'ni iniyorum. Glifada bölgesindeyim. Size Glifada çarşıyı göstereceğim. Glifada'nın mağazalarının bulunduğu, Glifada'da herkesin alışveriş için gittiği çarşısına gideceğiz. Glifada her ne kadar denize yakın bir yerde olsa da Yunanların çok çok büyük bir deniz tutkusu yok ve hükümet de doğrusunu söyleyeyim buna çok da izin vermiyor. Yani kıyıyı parsellemek, oraya ev yapmak değil istenen bir şey, insanların aklına bile gelmiyor. Çünkü deniz ve kıyı bütün halka ait. Burada bu tarz bir Gecekondu veya burada bu tarz bir agresif şekil yok. Herkes tarafından da kabul edilen bir şey. Atina başşehir olmasına rağmen her tarafından denize girebileceğiniz bir şehir. Yazın insanlar işlerinden erken çıktığı için denize gidiyor ve saat 8'e 9'a 10'a kadar denizde kalabiliyor. Şu anda Glifada'nın çarşısına giriş yapmak üzereyiz.